Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Boza da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok, o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
RuLingGame'ler hoş geldiniz. Bugün e, G T A beşte sizlere Recep İvedik modunu tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir e, Recep İvedik'im. <laughs> Evet. Selamünaleyküm kardeş. Selamünaleyküm. Konuşma lan. Konuşma lan. Yürü git. Yürü git, adamın hasabını bozma. Ne bakıyorsun lan sen? Sen ne bakıyorsun? Yürü git lan. Yürü git lan. Pislikler. Neyse ben arabama binip gidiyorum. Ben arabama binip gidiyorum. Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya, bu ne? Neyse ben arabama binip gidiyorum. Evet. Ee, modun indirme linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Ee, bir Türk arkadaş yapmış bunu da, nasıl kurulacağı falan hepsi yazıyor. Ee, gerçekten de çok güzel. Gördüğünüz gibi arabasını da aldım ben. Ee, ben trafiğin ağzına sıçacağım. Ne bakıyorsun, senin tipini beğenmedim ben. Senin tipini beğenmedim. Yürü git lan buradan. Yürü git buradan. Yürü git. Gelme bir daha buralara, seni buralarda bir daha görmeyeceğim. Buralarda seni bir daha görmeyeceğim. Bir daha görmeyeceğim. Ne bakıyorsun kadın? Ne bakıyorsun kadın? Ne bakıyorsun bana? Git buradan. Of, göbeğe bak be maşallah. Arabama binip gidiyorum. Arabama binip gidiyorum. Polisler gelmeden buralardan gitmem lazım. Gideceğim, hiçbir yerlere bulamayacaklar beni. Allah. Kim koydu lan bunu buraya? Kim koydu buraya lan bunu? Niye küfür ediyorsunuz lan? Niye küfür ediyorsun? Ayı. Ayı. Şişko. Şişko ayı. Şuna bak. Geberirsin işte böyle. Aha polisler geliyor. Kaçmam lazım. Polisler geliyor. Konuşmayın lan. Yürü gidin lan buradan. Aha geldi polisler. Yürü gidin lan buradan. Ben bir şey yapmadım. Gidin buradan.
Geliyorlar bak hala. İnadına geliyorlar. Kaçacağım onlardan. Hey be, arabaya bak. Koçum benim. Selami <laughs> bana bir yolluk ya. Hop. Allah lan, yavaş olsana lan dingil. Dingil. Yavaş olsana. Ehliyeti nereden aldın sen? Ehliyeti nereden aldın sen? Şuna bak. İşte bak hep bunlar. Bak bak bak. Ne biçim kullanıyor arabayı. Ne biçim kullanıyor arabayı. Ne biçim kullanıyor. Ben mi öğreteyim sana araba kullanmayı? Ben mi öğreteyim sana araba kullanmayı? Ben mi öğreteyim? Ah ah, ne sıkıyorsunuz bana? Ben iyi bir adamım, bana sıkmayın. Beni vuruyorlar. Allah belanızı verecek. Yürü gidin lan buradan. Aa ulan sen de bittin oğlum. Yürü gidin lan buradan. Yürü gidin lan buradan, ben iyi bir adamım. Bak hala pompalıyla vuruyor utanmadan. Yürü git buradan. Keltoş seni. Keltoş. Sen ne sıkıyorsun lan? Bir de kaçıyorsun utanmadan. Yürü git lan buradan. Bak bak. Oğlum. Siz neden bitmiyorsunuz lan? Tamam gidiyorum, tamam. Tamam gidiyorum buralardan. Buralardan gidiyorum. Oo, buralardan gidiyorum. Ya tamam, şaka yaptık. Şaka yaptık, tamam, vurmayın. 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 Hadi. Hadi araba, hadi. Arabadan büyüğüm ya. Ulan nasıl geliyorlar, köpek gibi geliyorlar. Allah cezanızı verecek. Yürü gidin lan buradan. Konuşmayın lan. Bas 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 bas. Konuşma lan. Ah, kurtuldum. Kaçıyorum polislerden. Kaçacağım, bir daha beni bulamayacaklar. Ya gerçekten de arkadaşlar güzel bir mod yani. Açıkçası ben beğendim. Ee, bir de Türkler yaptığı için açıkçası daha da mutlu oldum. E, modun indirme linki açıklama kısmında var. Oradan da indirip e, yapan arkadaşa destek olabilirsiniz. Haydi gidelim buralardan. Haydi gidelim. Evime gitmek istiyorum ben. Evim nerede benim? Allah'ın cezaları, arabayı yok ettiler. Arabayı yok ettiler. Buralardan kaçmam lazım. Koşamıyorum. Koşamıyorum. Aa, Survivor hazırlık yapmam lazım. Ah. Ah, her tarafım kan içinde olmuş. Her tarafım kan içinde kalmış. Ah, otel. Otel alın beni. Otel alın. Otel alın. Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Açsana lan kapıyı. Açmıyorlar kapıyı ya. Ulan artist sen ne bakıyorsun lan? Yürü git lan buradan. Neyse, kaçalım artık. Ee, işte böyle bir mod arkadaşlar. G T A beşte bu mod sayesinde Recep İvedik olabilirsiniz. Ee, artık çok da fazla göstereceğim bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Of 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 of. Ulan ne atlıyorum ya. Ne atlıyorum be. Benim gibi adam var mı bu dünyada ya?
Benim gibi adam var mı bu dünyada ya? Hop. Lan sıkıyorlar bana hala. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de e, ilerleyen videolardan haberdar olmak için abone olursanız beni çok mutlu etmiş ve beni desteklemiş olursunuz. Hadi görüşürüz. Hadi dostlarım görüşürüz. Hadi bakalım, abone olmayı unutma.